Hey arkadaşlar, bakın Jojo'lar yola çıktı. Ürünleri almaya gidiyorlar.
Hadi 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 arkadaşlar. Herkes toplansın çabuk. Herkes toplansın. Buradayız, tamam. Buradayız. Bağırmana gerek yok. Arkadaşlar hadi ürünleri almaya çiftliğe gidiyoruz. Herkes araçlara binsin. Marş marş iş başına. Haydi bakalım yola çıkıyoruz gençler. Tot tot tot. Herkes beni takip etsin. Tot tot tot. U, u, u. Geliyoruz. Pip pip. Aşağıda her şey yolunda mı? Tut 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 tut. Aç kapıyı tavşancık, çiftliğe gidiyoruz. Ne yapacaksınız çiftlikte? Sütleri alacağız, Ayşe'ye vereceğiz. Bize tatlı yapacak, yoğurt yapacak, peynir yapacak. Tamam, bilet al, düğmeye bas. Tat. Tamam, Ayşe'ye gidiyorsanız kapıyı açıyorum. Tat tat. Vuk vuk. Hıs. Vuk vuk vuk. Vuk vuk vuk. Aç kapıyı. Ayşe'ye gidiyoruz. Uzun kulakla beraberiz. Tamam, açıyorum. Bip. Geçiş yapılabilir. Vup vup. Vup vup. Kapı kapanıyor. Bip. Geçiş yasak. Vup vup. Vup vup vup. Biz geldik. Ürünlerimiz hazır mı? Vup vup. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ürünler hazır tabii ki. Hazır olmaz olur mu? İşte buradalar. Hadi bakalım çocuklar. Bidonları yükleyin kamyonete. Tamamdır baba. Şimdi bidonları yüklüyoruz. Birincisi tamamdır. İkincisini yüklüyorum. Tamamdır. Ürünler yüklendi. Tamamdır Jojo arkadaşlar. Ürünleri aldınız. Artık gidebilirsiniz. Hayırlı yolculuklar. Tat tat. Hadi ekip beni takip edin. Geri dönüyoruz. Tat tat. Vup, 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 vup. Tat tat. Peşinizdeyim arkadaşlar. Geliyorum. Hava kontrol. Rahat olun.
Dat dat. Ayşe, Ayşe. Dat dat.
Merhaba Jojolar, hoş geldiniz. Hayırdır? Bu kamyonettekiler nedir böyle? Uzun kulak? Bana bir şey mi getirdiniz?
Ayşe, biz sana bu kamyonetin içinde süt getirdik. Bu bidonlarda süt var.
Tamam da pembe domuzcuk, ben bu sütleri ne yapacağım?
Bize bu sütlerden peynir, yoğurt, tatlı yapar mısın?
Tabii ki yaparım, ne demek? Hadi o zaman kamyonetten bidonları indirelim. Ben onları oradan alayım.
Bunlar ne sütü uzun kulak? Sağ bidondaki inek sütü, sol bidondaki keçi sütü Ayşe.
O zaman sağdaki inek sütünden yoğurt, soldaki keçi sütünden keçi peyniri yapalım. Önce bidondaki sütü sürahiye boşaltayım. Bu inek sütü. Şimdi bu inek sütünü sarı tencereye kaynatmak için koyacağım. Bundan yoğurt yapacağız. Altını açalım. Tamamdır. Bu şimdi kaynasın. Şimdi keçi sütünü alıyorum. Bunu da buraya yine kaynatmak için boşaltıyorum tencereye. Evet. Sütlerin kaynaması lazım. Evet çocuklar, tenceredeki sütler kaynadı ve soğudu. Şimdi ben bunları mayalayacağım. Hazır olduktan sonra size haber veririm, tamam mı? Tamam, biz heyecanla bekliyoruz. Önce yoğurdu mayalayacağım. Dolaptaki tenceremden bir kaşık yoğurt alıyorum. Sütün içine koyuyorum. Karıştırdım ve ağzını kapattım. Şimdi bunu beklemeye alıyorum. Yaklaşık bir saat sonra yoğurt olacak. Ah, keçi sütünü mayalamayı unuttum. Dolaptaki peynir mayası olacaktı. Hemen onu da alalım. Evet.
2 damla süte maya koyuyorum. Ve bunu da beklemeye alıyorum. Bu da bir saat sonra peynir olacak. Yoğurdunuz ve peyniriniz hazır. Siz şimdi evinize geçin. Ben bunları size getireyim. Siz bunları götüremezsiniz. Yolda dökersiniz. Anlaştık mı?
Tamam Ayşe. O zaman biz gidiyoruz. Seni de bekliyoruz. Tot tot. Tot tot. Biz geldik. Aç kapıyı. Bekçi. Tot tot. Açıyorum. Bip. Tot tot. Kapıyı kapatma. Arkadan gelen var. Tot tot. Vuk vuk vuk. Vuk. Biz geldik. Herkes dışarı çıksın. Vuk vuk vuk. Kapı kapanıyor. Tıs. Haydi herkes araçlardan insin. Herkes alanda toplansın.
Aa, arkadaşlar bir kişi eksik. Aa, inek yok. İnek nerede?
Buradayım arkadaşlar. Peşinizdeydim. İniş yapmaya hazırlanıyorum. Tıs, tut. İşte geldim. Herkes burada olduğuna göre Ayşe de şimdi gelir. Yoldadır herhalde.
İşte geldim arkadaşlar. Bu yoğurdunuz. Bu da keçi peyniriniz. Afiyet olsun.
Heyo heyo yaşasın. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Ayşe.